Hikmet Yalçın abimin kombisi Demirdöküm Nitromix. Kombiyi ilk defa devreye alacağız. Gördüğünüz üzere elektriği verdik. Ekranda elektrik var. Yalnız suyun basıncı e, çift sıfır olaraktan bir de e, bar olaraktan yazıyor. Bu normalde bar kısmı bir nokta beş olması lazım. Bunu ne yapmak istiyoruz? Barını yükselteceğiz ki kombimiz devreye girsin. Şimdi altında bir mavi düğme var. Kombinin altında. Genellikle e, müşterilerimiz bu iki vanayı kastederler. Şu sağlı ve sollu. Kombinin su doldurma vanası alttaki mavi düğmedir. Bunu sol tarafa doğru çeviriyoruz. Bir su sesini duyacaksınız. Artı ekranda takip edeceksiniz. Bu suyun basıncı bir nokta bir nokta beşe kadar dolduracağız. Şu anda sıfır nokta sekizde bar olaraktan yükseliyor. Bu arızaya geçtiğinden dolayı kombimiz devreye girmemişti. Şu anda bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta beşe geldiği zaman bu alttaki vanayı sağa doğru çeviriyoruz. Sağa doğru çevirip ve kapatıyoruz. Burada bir nokta yedi olabilir, bir nokta iki olabilir. ikiden yukarı çıkmasın, birden aşağıda düşmesin. Şimdi bu su doldurma olayımız bu şekilde. Eğer ki ikiden yukarı doğru bastığımız takdirde peteklerin projör tapaları var. Oradan e, hava alaraktan suyun basıncını düşürebiliyoruz. Diğer videolarımda onları da anlatmıştım. Şimdi kombimizi ayarlıyoruz. Kombimizin açıp kapama düğmesine bastığımızda barı görüyoruz. Tekrardan bastığımızda e, petek resmi üst tarafta, musluk resmi alt tarafta. Mod konumuna bastığımızda yaz konumu, sadece musluk resmi, bu yaz konumu demektir. Kış konumunu aldığımız istediğimizde tekrardan basıp yukarı doğru çeviriyoruz. Yaz konumuna veya kalorifer peteğini ayarlamak istediğimizde moda bastık. Ayarlıyoruz derecesini.
Şu anda yirmi, otuz yedi, kırk bir, kırk beş, kırk ile kırk beş arasında çalıştırabiliriz. Tekrardan bu tuşa basıyoruz. Musluk ayarlama düğmesi. Tekrardan aynı vidadan, şeyden, düğmeden çeviriyoruz. kırk beş elli civarında bunu da çalıştırıyoruz. Kış konumuza konumunu aldık mı? Şu anda kış konumunda ve kombimiz birazdan başlayacak çalışmaya. Şu anda sirkülasyon yapıyor. Hemen harlamayabilir. Çünkü gazı yeni verdik. Ee, ondan dolayı biraz beklememiz gerekecek. Ee, hem kendi içerisindeki gazı e, havaya atması açısından, havaya attıktan sonra gaz gelene kadar böyle birkaç sirkülasyon işlemi yapmış olacak. Sonrasında e, yan tarafta barın üst kısmında pilot resmini gördüğünüzde kombimizde çalışmış olacak. Çeşmeden hareketlendirelim. Yani kombimiz bu şekilde e, devreye girmiş bulunmakta. Hayırlı seyirler.